Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size Google Play kod kazanabileceğiniz bir uygulama göstereceğim. Ama ondan önce size Discord sunucumu tanıtacağım. Hemen tanıtayım. Arkadaşlar bütün videolarımın altında Discord'umun linki var. Gelebilirsiniz. Şurada şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi Discord sunucumuzun linki açıklamada var. Gördüğünüz gibi Hasan YouTube Discord sunucusu. Gelirseniz canlı yayınlar yapacağım. Yani BS canlı yayınları yapabilirim. Veya Minecraft Egg Wars gibi canlı yayınlar yapabilirim. Gelirseniz sevinirim. O zaman şimdi size uygulamayı gösterelim. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu. Ekrana Free Gift Cards. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu yükleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben uygulamayı indirdim. O zaman hadi açalım. Size göstereyim. Yani açılsın. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, geldi gördüğünüz gibi. Şimdi buradan ödüllerimizi görüyorsunuz. Buradan ilk şey olmanız lazım. Kayıt veya şey olmanız lazım. Giriş yapmanız lazım. Benim bir hesabım var zaten. O yüzden hemen hesabıma girip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hesabıma giriş yaptım. Gördüğünüz gibi 10.400 nanasım var. Size bunu kayıt olduğunuzda şey olarak veriyor. Hediye olarak. Gördüğünüz gibi burada da görevler var. Burada hediye kod yeri var. Şurada enter yazan yer. Ve arkadaşlar günlük gelince size 400 nanas veriyor. Gördüğünüz gibi get 400 nanas diyor. Şimdi burada bir sürü kart var. Amazon, işte Google Play, iTunes, Steam, Xbox gibi. Bir sürü kart var. Tabi Facebook'una kadar var. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi nanaslar ne işimize yarayacak? Nanaslar arkadaşlar kart almamıza yarayacak. Burada görevler var diyor. Mesela Open Game diyor. Burada görev veriyor sana 1500 nanas diyor işte. Burada OK Online var. İşte görevleri yaparsan sana 1000 nanas veririm diyor. Ve arkadaşlar siz bu nanaları, yani nanasları işte toplayıp toplayıp 15.000 olduğunuzda burada bir kod var. Kod alanı. Şu kodu şöyle şu kodu Şurada yazan kodu 15.000'den sonra girerseniz size 2500 nanas veriyor ve beni arkadaş olarak eklemiş oluyorsunuz. Şimdi nanaslara gelince gördüğünüz gibi 10.400 nanasım var. 160.000 nanas yapınca arkadaşlar görüyorsunuz %5 indirimde 10 dolarlık size Google Play kartı veriyor. Bence çok güzel bir şey. Burada PlayStation kartı var, GTA ve 650.000 nanas yaptığınızda da 50 dolarlık Google Play kartı alabiliyorsunuz. Burada ülkeler var. Gördüğünüz gibi. Uygulama böyle arkadaşlar. Şurada gördüğünüz işte böyle. Sonra video izleyerek de nana kazanabiliyorsunuz. İşte böyle. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Son olarak yine size Discord'u göstereyim. Arkadaşlar Discord'a lütfen gelin. Gelin, çekilişlerim olabilir. Oyun oynayacağız. Zaten açıklamada linki var. Uygulamanın linkini de açıklamada vereceğim. Bu videom bu kadar da. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.